Herkese selamlar. Ben Haktan. Bugün gecenin 1.30'unda ekipteki arkadaşlarla beraber takipçilerimizden bir kişiye istediği itemi çıkarma challenge yapalım dedik. Ve garip, güzel, eğlenceli anlar yaşayıp hedefimize de ulaştık. Bu videoyu hazırlarken biraz fazla emek var. Gece 4.30'a kadar uyanıktık. Yarın da uğraştık. Umarım videoya like atarsınız, abone olursunuz diyelim ve videoya geçelim. Evet Artex, son kararın, çıkarmak istediğin item nedir?
Octopus.
Tamam, Octopus çıkaracağız. Yani Octopus.
Aynen. Aynen.
Okey. Octopus'u çıkaracağız. Tamam. Octopus hangi şeydeydi? Hemen hatırlayalım.
One hour later.
Kaç dakikada çıkarırız Octopus'u?
20.
20. 21.
21. Hadi ben 30 dedim.
Olsun, salmayacağız.
Harbi deliye çattık. Yarak 57 52 73 nickname. Kanka invite yar yazmak zorunda kalıyorum. Yarak da yazamıyorum. Böyle bir şey.
<laughs>
Invite real. Tamam. Herkes geldi.
Evet.
Skate bomb'una bak, sağ alttan dakika başı Slate bomb spamlet yazıyor ya. Psikolojim bozuldu. Şunu biriniz alın ya.
Diyebilirim ki de.
Vallahi ağlarım bir kazayla bizden biri alırsa o teyli. Hüngür hüngür. Kimse o yüzden demedi. Bak şanslıyız bak. Vallahi iyi bir adammış yani. Yar bakmayın. Kalbi büyük bir adammış yani. Yüreği büyük. 20 saniyesi kalmış bunun.
Eyvallah.
Gelin bak toplan.
Geldim beyler, sakin.
Şu nickname'e bak. Allah rızası.
Ya dur aman.
Hayır ya.
Kılıcı geldi.
Bu ne?
Kılıcı o.
Hızlı geldi.
Oh ya. Olsun olsun, hadi yaklaştık yaklaştık. Gelecek gelecek.
Gelecek ya, çok iyi.
Aynen. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Yan kanalımız Haktaninho kanalında da Shindo Life dışında Efe ile güzel troll videolarımız, işte başka arkadaşlarla grup videolarımız, bir farklı farklı birçok şey var. Eğer işinize geliyorsa hocam yan kanalımıza da bir abone olursanız sevinirim. Açıklama kısmında linki var. Oraya da bir bakın derim. Orada biraz daha eğlenceli, keyifli şeyler var bu arada. Daha çok keyif alıyoruz, zevk alıyoruz. Dediğim gibi bir uğrayın dedim.
Bir adama benziyorum biraz. Ben korkmaya başladım.
Hadi hadi.
Gece beni camında görürsen
Şu görev al da yapar. Hayır.
Çamur. Kaçıncı katta oturuyorsun Efe?
Üçüncü katta oturuyor.
<laughs> Nasıl girecek oğlum acaba? Tarzan mı bu?
merdiven merdiven koyar çıkarım ama.
<laughs> Kral sen tarzan mı? Oğlum öyle bir merdiven mi var?
<laughs> Öyle bir merdiven yok harbiden.
<laughs>
Üçüncü katın penceresine.
Sen siyahi misin amına koyayım?
Mike Tyson.
<laughs>
<laughs>
Mike Tyson evime çocuk yemeye geldi gençler. Soframıza buyurun.
Camına yapışmış. Şey, Recep İvedik otobüs sahnesi var ya, ağzını dayıyor. <laughs> Camda öyle duruyormuş değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat 4'te başladığımız serüvenimiz artık saat 8 oldu. Yani 8:20 oldu saat. Biz artık, ben burada daha doğrusu salıyorum. Bizimkiler devam eder mi orasını çok bilemem. Şu anlık bu gecelik benden bu kadar. Başaramadık. Ha, isterdi ki canlımız gönülümüz başaralım. Buradan 4 saatlik uğraşın sonunda kazanmış olarak çıkalım ama yapamadık. Yarın bir daha deneyeceğiz. Zaten olursa büyük ihtimalle videonun sonuna olmuş halini eklemiş olurum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben değil ama arkadaşlarımın büyük çabaları sayesinde tam olarak ertesi gününde Tail'i çıkarabildik. David'den arkadaşa tam olarak Octopop'u çıkardık. Zaten dediğim gibi ben gece 4.30'a kadar kestikten sonra artık bıraktık bizimkilerle kesmeyi. Ben bıraktım yani. Bizimkiler devam etti. Ve ertesi gün zaten çıkarttıklarının haberi geldi. Gördüğünüz gibi Tail'i çıkarttık. Bir sonraki videoda siz olmak istiyorsanız sadece abone olmanız, like atmanız ve Discord sunucumuza gelip ben Everone çekip bana yazın dediğimde yazmanız yeterli. Bu video şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.